Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kıymetli Müslümanlar, bugünkü videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle Ramazan ayının ikinci günü kutlu olsun. Allah orucumuzu tutabilmeyi nasip eylesin. Başlayalım. Fazilet yarışına davet. Hz. Muhammed güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberdir. Kur'an-ı Kerim onun en yüksek ahlak üzere olduğunu haber verir. Ve inneke le'alâ hulukun azîm. Müsteşriklerden William Muir, yani Muhammed'in Hayatı adlı eserinde şöyle der. Hz. Muhammed hakkındaki bütün dediklerimiz bir nokta üzerinde toplanır. O da onun seciyesinin yüksekliği, ahlakının temizliğidir. Bunlar öyle faziletlerdir ki o zamanın Mekkelileri arasında pek nadirdi. Gerçekten Kureyş o çağda birçok günahlara dalmıştı. Ahlaksızlık bataklıklarında yuvarlanıp gidiyordu. İçki, kumar, zina, riba, kan davaları almış yürümüştü. İçtimai hastalıklar Arapların bünyesini kemiriyordu. Kutsal saydıkları Kabe'nin etrafında haremde bile zevk ve sefa alemi yapıyorlar, içki ve kumar alemleri tertip ediyorlardı. Kureyş'in ileri gelenleri yüz kızartıcı davranışlardan sakınmıyorlardı. Haşimilerin başlarından sayılan Ebu Leheb, Kabe'de eskiden beri muhafaza olunan altından yapma bir geyik heykelini çalmış ve satıp yemişti. Hazreti Peygamber bunlara karşı fazilet mücadelesi bayrağını açtı. İslamiyet bu gibi kötülüklerin hepsini karşısına dikiyordu. Onun için Kureyşler başlangıçtan İslamiyet'e karşı çıktılar. Kur'an-ı Kerim ayetleri nazıl olarak onların bu davranışlarını kötüledi. Onları şiddetle kınadı. Onlar da düşmanlıklarını artırdılar. Kureyş'in Ebu Talib'e şikayetleri. Kureyş'in ileri gelenleri bu halden şikayet için Ebu Talib'e giderek, kardeşinin oğlu bizim putlarımızı kötülüyor. Babalarınızın da dedelerinizin de dalaletteydi diyor.
Ya onu bu işten vazgeçir yahut onu himayeden vazgeç dediler. Ebu Talip onları mülayim sözlerle başından savdı. Aradan bir müddet geçince Ebu Talib'e yine geldiler. Biz artık daha fazlasına sabredemeyiz. Ne olacaksa olsun. Eğer sen onu himayeden vazgeçmezsen biz senden vazgeçeriz dediler. Ebu Talip işin bu kadar zor bir hal aldığını görünce Hazreti Muhammed'e kavmin şöyle şöyle diyor diyerek olanları anlatmış. Açıktan açığa artık seni himayeden vazgeçiyorum demedi ise de sözün gelişinden öyle bir şey anlaşılıyordu. Bu sözler Hazreti Peygamber'in mahzun kalbine pek dokundu. Ben Allah tarafından hak dini tebliğe memurum. Ben Allah elçisiyim. Kendilerimden bir şey yapmıyorum dedi. Bir elime güneşi, ötekine ayı verseler bu vazifeden ayrılmam cevabını verirken gözleri doldu. Ebu Talip onu evladından çok severdi. Onun incinmesine hiç dayanamazdı. Bu hale üzüldü ve kendini toplayarak sen işine bak oğlum. Ben sağ oldukça onlar sana dokunamazlar diye teminat verdi. Meşhur bir kasidesini söyledi. İlahi vazifeye devam. Hazreti Peygamber ilahi vazifesine devam etti. Müslüman olanlar günden güne artıyordu. Peygamberliğinin 6. yılındaydı. Hazreti Peygamber bir gün Sefa Tepesi'nde otururken Ebu Cehil oradan geçti. Ortada hiçbir sebep yokken Resul-i Ekrem'e küfür etti. Edep ve terbiye dışı bu gibi küçük davranışlardan uzak duran Peygamberimiz buna cevaba tenezzül bile etmedi. Bunu bir kadın duydu. Hazreti Peygamber'in amcası Hamza o gün avda imiş. Dönüşte cahiliyet adeti üzere okuna yayını omzundan bırakmadan Kabe'yi tavafa geldi. Kadın o günkü olayı Hazreti Hamza'ya anlattı. Hamza henüz Müslüman olmamıştı. Fakat kardeşinin oğluna açıkça küfür edilmesine fena halde kızdı ve Kureyş'in meclisine giderek Ebu Cahil'e hitaben Ebu Cehil ya Cehil ya Cahil Ebu Cehil'e hitaben benim kardeşimin oğluna sövüp onu inciten sen misin diyerek yayı ile Ebu Cehil'in başına vurdu. Oradakiler Kureyş'in ulusu Ebu Cehil'e böyle muamele eden Hazreti Hamza'ya saldıracak oldular. Fakat böyle bir işin sonunu nereye varacağını çok iyi bilen cin fikirli Ebu Cehil, dokunmayın, Hamza'nın hakkı var. Zira ben kardeşinin oğlu hakkında fena sözler söyledim dedi. Hamza gittikten sonra kendi adamlarına dönerek Aman ona ilişmeyin. Hiddet neticesi varıp Müslüman olur. Onunla da Müslümanlar kuvvet bulur dedi. Çünkü Hazreti Hamza değerli, yiğit bir adamdı. Gözünü budaktan sakınmazdı. Hazreti Hamza bu olaydan sonra Müslümanlığı kabul etti ve kardeşinin oğlunun safına geçti. Hazreti Ömer'in Müslüman olması. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşundan birkaç gün sonraydı. Kureyşler Darun Nedve dedikleri kulüplerinde bir toplantı yaparak durumu gözden geçirdiler. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu onları telaşa düşürmüştü. Müslümanlar günden güne kuvvetleniyordu. Uzun konuşmalardan sonra Ebu Cehil'in teklifi üzerine Hazreti Muhammed'in vücudunu ortadan kaldırmaya karar verdiler. Bu korkunç kararı kim uygulayacaktı? Bunu içlerinden en cesur olan Ömer'e verdiler. Haydi Hattaboğlu, görelim seni dediler. Ömer o zaman 33 yaşındaydı. Ailesi Müslümanlık hakkında fikir sahibiydi. Eniştesi Said, kız kardeşi Fatıma Müslüman olmuşlardı. Ömer'in bunlardan haberi yoktu. Kılıcını kuşandı, Kabe'yi tavaf ettikten sonra Safa tepesine yollandı. Müslümanlar Darul Erkam'da toplanmışlardı. Oraya gidip Hazreti Muhammed'i öldürecekti. Fakat gerçekten o Muhammed'i öldürmeye değil, kendini Müslümanların arasına katmaya gidiyordu. Yolda Abdullah oğlu Nuaym'e rastladı. Nuaym baktı ki Ömer kılıcını kuşanmış hiddetli hiddetli gidiyor. Hayrola Hattaboğlu, nereye böyle diye sordu. O da Arapların arasında tefrika düşüren Muhammed'in vücudunu ortadan kaldırmaya gidiyorum dedi. Nuaym, vallahi zor bir işe kalkmışsın. Muhammed'in ashabı onun etrafında pervane gibi dolaşıyor. Ona yol bulmak güç. Tut ki yolunu bulup bu işi becerdin. Abdülmenaf'ın oğulları seni yeryüzünde elini kolunu sallayarak gezmeye bırakırlar mı sanıyorsun? Ömer bu sözlere alındı. Sen de mi Muhammed'den yana oluyorsun, öyle mi diye çıkıştı. Nuaym, ya Ömer sen beni bırak, evvela kendi ailene bak. Enişten ve amcan oğlu Said ile eşi olan kız kardeşin Fatıma Müslüman oldular. Ömer buna pek inanmak istemedi. Fakat içinde bir şüphe düştü.
Kız kardeşinin evine uğrayarak kapıyı çaldı ve içeri daldı. İçeridekiler telaşlandılar. Ömer'in İslam düşmanlığını biliyorlardı. Ömer sordu. Okuduğunuz ne idi? Eniştesi bir şey yok dedi. Ömer'in hiddeti arttı ve eniştesinin yakasından tutup onu yere çarptı. Araya kız kardeşi girdi. Ömer ona da bir tokat attı. Fena halde canı yanan Fatma, kardeşi Ömer'e şöyle haykırdı. Allah'tan kork! Bir kadına yaptıklarına bak! Ben ve eşim Müslüman olduk. Başımızı kessen bundan dönmeyiz. Manzara hazindi. Ömer yaptığına pişman oldu. Yüreğinin içinde bir şeyler uyandı. Ruhunun derinliklerinde bir şeyler çalkalandığını duydu. Hele şu okuduğunuz şeyi bana verin dedi. Kız kardeşi Kur'an'dan cümleleri ona uzattı. Ömer okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Aziz ve hakim olan O'dur. Göklerin ve yerin hakimiyeti O'nundur. Diriltip yaşatan, öldüren O'dur. O her şeye kadirdir. Hadid Suresi 1 ve 2. ayetler. Ömer bu ayetleri dinledi ve derin bir düşünceye daldı. Kur'an-ı Kerim'in yüksek ahengi, manasının yüceliği onu sarmıştı. Allah kelamının tesiri ruhun içine işlemişti. Müşrik Ömer yerine ortaya mümin Ömer çıkıyordu. Kız kardeşine sordu. Bütün göklerin ve yerin hükümdarlığı ve uygarlığı size taptığınız Allah'ın mı? Dedi. Kız kardeşi tereddütsüz cevap verdi. Evet, onda asla şüphe yok. Ömer utanarak söyledi. Bizim taptığımız putların hiçbir şeyi yok. Yazık. Bu yazık kelimesi bütün putlar alemine fırlatılmış bir taştı. Ömer'in kalbi artık İslamiyet'e açıktı. Hazreti Peygamber, Ya Rab, bu dini iki Ömer'den biriyle kuvvetlendir diye dua etmişti. İki Ömer'den maksat Hattaboğlu Ömer ile Ebu Cehil Amr İbni Haşim idi. İşte duası Hazreti Ömer'e nasip olmuştu. Ömer buna çok sevindi ve beni peygamberin yanına götürün dedi. O sırada Müslümanlar Safa tepesinin eteğinde Müslümanlardan Erkam'ın evinde toplanmış bulunuyorlardı. Ömer'i oraya götürdüler. Gözcü Ömer'in silahını kuşatmış bir halde geldiğini görünce içeri haber saldı. İçeridekiler Ömer'in adını duyunca telaşa düştüler. Yalnız Hazreti Hamza hiç tavrını bozmadı.
Korkacak ne var? Eğer iyilik için gelmişse hoş geldi, sefa geldi. Yoksa öyle değilse geleceği varsa göreceği de var dedi. Ömer içeri girince ashabtan biri sağında, biri solundan tutarak Hazreti Peygamber'in huzuruna getirdiler. Hazreti Peygamber onu serbest bırakırız dedi. Çünkü Ömer'in hali ona malum idi. Ömer Hazreti Peygamber'in önüne diz çöktü. O haşin Ömer şimdi kuzu gibi sakin sakin duruyordu. Resul-i Ekrem mübarek eliyle Ömer'in omzundan tuttu ve "İmanla gel Ömer" dedi. O da hulusi kalple kelime-i şehadeti söyledi. İslam'ı kabul etti. Orada bulunanlar buna çok sevindiler ve hepsi yüksek sesle tekbir olarak Ömer'in İslam'ı kabulünü ilan ettiler. Safa tepesinden yükselen Allahu Ekber sedası Mekke ufuklarında dalgalana dalgalana etrafa yayıldı. Ömer, "Yaranımız kaç kişidir?" diye sordu. "Seninle 40'a bali olduk" dediler. "Öyleyse ne duruyoruz? Hadi Kabe'ye gidelim" dedi. Kabe'de aşikare ibadet. Hazreti Muhammed önde, sağında Ömer, solunda Hamza ve diğer ashab-ı güzin hep birlikte Kabe'ye yollandılar. Darun Nedve'de müşrikler toplanmış Ömer'in dönüşünü bekliyorlardı. Karşıdan gelenleri görünce Ömer hepsini toplamış getiriyor dediler. Ebu Cehil cin fikirli bir adam olduğunda bu işten kuşkulandı. Ben bu gelişte pek hoşlanmıyorum ama dedi ve az sonra gerçek anlaşıldı. Hazreti Ömer Müslüman olduğu her tarafa yayıldı. Müşriklerin arasında büyük bir şaşkınlık baş gösterdi. Müslümanlar Harem-i Şerif'te saf olup aşikâre namaz kıldılar. Böylece İslamiyet kuvvet kazandı ve kendini aşikâre tanıttı. Hazreti Hamza'dan 3 gün sonra Hazreti Ömer'in İslamiyet'i kabulü müşrikleri telaşa sürükledi. Müslümanları yıldırmak için daha sert davranmaya başladılar. Müslümanlar bu baskıdan kurtulmak için daha emin bir yer düşündüler. Hazreti Peygamber Habeşistan'a gitmelerine müsaade etti. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Allah tutmuş ve tutacağımız oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı akşamlar, sağlıcakla kalın.